Herkese merhabalar. Bugün sizle dilimiz döndüğünce, elimiz el verdiğince sözleşme yapma ve inceleme tekniklerinden bahsedeceğiz. Birazcık böyle bir sözleşme nasıl yapılması gerekir, nelere dikkat edeceğiz? Belki farklı sözleşme tipleri açısından inşallah birlikte değerlendirme fırsatı bulunacak. Herkese tekrar merhabalar. Şimdi bu sözleşme baktığınız zaman görüyorsunuz karşılıklı ve birbirine uygun irade beyanlarıyla kurulan bir hukuki işlem olarak karşımıza çıkıyor. Biraz böyle tanımlar klasik, işte öneri ve kabul olarak geçiyor. Şimdi bazı sözleşmeler istisnaen tek taraflı irade beyanıyla kurulabiliyor. İşte opsiyon hakkı doğuran sözleşmeler. Bunlar aslında hani tek taraflı olarak alım hakkı doğuran sözleşmeler olarak da nitelendirilebilir. Ne yapıyoruz? Önceden biz bir sözleşme yapıyoruz taraflar arasında. Yapılan bu sözleşmeyle alım hakkı tanıyoruz veya satım hakkı tanıyoruz. Belli bir tarihte tek taraflı irade beyanıyla sözleşme kurulabiliyor. İşte satış opsiyonu ilişkisi ise satış opsiyonu, kira sözleşmesi ise kira opsiyonu. Yani bu sözleşmenin yapılmasındaki mantık ne değerli arkadaşlar? Piyasa koşullarını değerlendiriyorsunuz. İşte siz sözleşmeye alım hakkı tanınan tarih itibarıyla sonraki tarihi karşılaştırdığınızda işte ürünün ton başına, adet başına fiyatı daha uygun olacaksa duruma göre alıyorsunuz veya satıyorsunuz şeklinde kuruluyor. Sözleşmelerinize tarih, sözleşmenin içerisinde neler olacak? Bu önemli. Şimdi burada aslında neye bakacağız? Bir, tarih atma. Tarih atma ne için önemlidir? Bir, sözleşmenin ne zaman kurulduğunun tespiti açısından önemli. Tabii şekle tabi sözleşmeler açısından zaten şekil tabilik olduğu için çok büyük bir problem belki olmayacaktır. Ama özellikle taraflar için ne zaman hak ve yükümlülükler doğurdu? Özellikle belli koşula tabi sözleşmeler varsa hangi andan itibaren? Şimdi sözleşmenin kurulmasıyla yükümlülükler doğurması farklı olabiliyor. Koşul gündeme gelebiliyor. Şimdi bozucu koşul çok konulmaz ama bozucu koşulda çok büyük bir sıkıntı yok. İşte şuraya tayin olursa böyle olur. Bankadan kredi alınmasında problem çıktığı sürece sözleşme devam eder tarzı. Sözleşmenin kurulduğu ve taraflar için yükümlülüklerin doğurduğu tarih aynı. Ama siz özellikle bir geciktirici koşula tabi sözleşme yapacaksanız, işte diyeceksiniz ki mesela arsa payı karşılığı inşaat sözleşmelerinde var. İşte imar durumunun orada sıklıkla karşılaşıyor benim gördüğüm kadarıyla. Mesela imar durumunun şu şekilde paylaşım oranına olanak tanıması halinde sözleşme yürürlüğe girecektir. Mesela sözleşmeyi yaptık. iki bin yirmi dört tarihinde dedik ki imar durumunun değişmesi beklentisi vardır. İşte ilçe kurulundan geçmiştir. Büyükşehir Belediye'de onaylanmasına bağlı olarak yüzde altmış beşe otuz beş, yani yüzde altmış beş arsa sahipleri, yüzde otuz beş yüklenicide pay olacak şekilde bir imar mevzuatı değişikliği olması durumunda sözleşme yürürlüğe girecektir derseniz, evet sözleşme kuruldu bir Ocak iki bin yirmi dört tarihi itibarıyla atıyorum. Ama taraflar için hak ve yükümlülükler doğurması, yani burada İnşaatı yapmasına bağlı olarak pay devri talep etmesi, inşaatı yapılmasına bağlı olarak bağımsız bölümlerin ve ortak alanların kendisine teslim edilmesi, ileride gerçekleşmesi şüpheli bir olgunun, değil mi, meydana gelmesine bağlı. Yani burada eğer imar durumu bu şekilde izin verirse sözleşme kurulacak.